Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fruit Ninja oynuyoruz. İlk bölümünü çekiyorum. Ee, şimdi challenge'dan başlayalım.
Şaşlarını
Oyunun indirme linki aşağıda var arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Bu arada yanımda kuzenim var. O, o, o beni, beni izleyecek. Ee, şimdi başlayalım. Evet. Bayağıdır video gelmiyordu. Şimdi bunları keseceğiz.
Çocuk bayramı hazır.
Ondan sonra ee, level atmaya, at, atlamaya çalışacağız arkadaşlar.
Çocuk bayramı.
Şöyle. Arkadaşlar bu arada bu video biraz kısa kısa olabilir. Kusura bakmayın. Bombalar geldiği için o doksan iki yapmış. Bir daha yapalım. doksan iki geçeceğim. Bunu izleyelim.
Ya.
Evet arkadaşlar geldim. Ee, şimdi gördüğünüz gibi meyveleri keseceğiz. Şöyle. Yenildik. Bunları keselim. Bitti. Arkadaşlar karışık oyun oynayacağız sizlerle. Şimdi yüklensin burası. Bundan sizlere e, minyonlar oynayacağız. Yok, oynamayacağız minyonlar. Traffic Rider oynayacağız arkadaşlar. Bu arada yeni intro hazırlıyorum. Evet. Bir haftadır video gelmiyordu. Bu videoya on like gelirse sevinirim. Karışık oyunlar için. Devamı da gelecek.
Evet, dördüncü gündeyiz. Gördüğünüz gibi benim motorumun rengini değiştirdim. İnceleyelim. Hayır. Evet arkadaşlar on beş liram, ay on beş binim var. on beş bin. Bunu alacağım. Ay pardon, bunu alacağım. Bunu, bu motoru. Bundan devam ediyorum. Kariyere geçelim arkadaşlar. Bu biraz zor arkadaşlar. Bir öncekini zor geçmiştim zaten. Bu arada sekiz level olduğum için ön kaldırma geldi. Onu da size göstereceğim birazdan. Şu, bakın gördüğünüz gibi solda doluyor. O mor olduğunda o çizgi ön kaldırabiliyoruz arkadaşlar. Siz de indirebilirsiniz oyunu. Evet, devam edelim böyle. Şimdi ön kaldıramayacağım çünkü e, çok araba var. Bir düz yola gelin. Mesela şurada. Evet, gördüğünüz gibi ön, ön kaldırınca böyle gözüküyor. Böyle daha hızlı gidiyor ama ölüyorum. Ben ölüyorum. Sizi, sizi bilmem. Hadi. Uf. üç saliseyle bitirdik yarışı. Şimdi şuraya geçelim. Bu araba yeni gelmiş. Şöyle siyah. Ne çabuk bitiyor bu saniyeler. Anlamıyorum. Hayır. Tam önündeydim. Neyse arkadaşlar. Şundan böyle kapatalım. Başka oynayalım arkadaşlar. Mesela serbest açılmamış. Zamana karşı oynayalım. Bir altı bin en yüksek skorum. Burada gösterebilirim. Zaten burası biraz düz yol olduğu için birazdan araba kalkacak. Burada gelecek. Yani geldi. Bu arada sekiz seviyede geliyor galiba. Ön kaldırma ya da yedi olabilir. Büyük, büyük ihtimal sekiz ama. Çünkü ben sekizim ve daha bugün gelmişti. Bugün sekiz oldum.
Arkadaşlar bu arada bu videodan sonra Clash Royale atacağım. Onu indireceğim söylemiştim. Hileli olabilir. Hilesiz de atarım bilmiyorum. Düşünüyorum. Büyük ihtimal hilesiz atacağım çünkü hilesiz hiç gelmiyordu. Ee, bir, bir, bir kere geldi o da. Evet, bölüm bir. Ee, gidelim böyle. Ne yapacağız arkadaşlar? Dediğim gibi bu videoya artı on like istiyorum arkadaşlar. Evet gidelim böyle. Ön kaldırıyorum arkadaşlar. Kaldıramadım. Şimdi böyle hop şuradan geçelim. Bu sağa gidiyor. Şuradan da sağa hemen. Şuraya doldu. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzün de sonuna geldik. Kısa bir video oldu açıkçası. Ondan sonra dediğim gibi Clash'a girecek, gelecek. Yedi buçuk dakika oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.